Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> dur.
Hiç iyi değilim. Ama.
Başladık işte, bir sus. 3, 2, 1.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Melih'in abisinin nişanına gidiyoruz. Ve bunu da vlog olarak çek. Arkadaşlar ben silmek zorunda kalıyorum. Telefonum dondu.
Geri yok.
Arkadaşlar merhaba.
Tekrar.
Bugün Melih'in abisinin nişanı var. Biz de bunu değerlendirerek bir vlog çekmeye karar verdik.
Niye bu kadar ciddi geçti?
Vlogumuzu da <laughs> şu an başlatıyoruz.
Çok
Teyze bile var.
Öyle.
resmisin. Bu kadar. Yeter.
Kapatabilir misin?
Başladı.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Melih'in abisinin nişanına gidiyoruz. Ve bunu da vlog olarak çekiyoruz İsmail'cim. Salak salak konuşma. Bir daha, bir daha, bir daha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Melih'in abisinin nişanı var.
Az önce.
Ona <laughs> gidiyoruz. O yüzden böyle deli, deli gibi giyindik.
Evet.
Yoksa yani böyle yaptığımız normal günlük aktivitemiz bu şekilde değil. Bugün bir değişiklik yaptık. Halil bizi almaya geldi. Halil.
Çok fena gözüküyor lan böyle.
Bir şey bir de Beyza önde oturuyor ve önü paylaşmak istemiyor.
Şey bir de. Evet.
Öyle bir insan oldu. Halil. Beyza.
Fotoğraf çeksene lan, çok iyi çıkıyoruz ha.
Dibime gir gül gir böyle yani.
Beyza onları paylaşacağız bu arada.
Paylaş.
Ben bugün kazandıran ceketi giydim arkadaşlar. İnşallah akşam büyük oynuyoruz.
Ne diyor?
Kazandıran ceketi giyecek giymiş.
Bir balkon konuşman var senin ya.
Akşam bir balkon konuşmam var Germiyan konağında. Herkesi bekliyorum. Aynen öyle.
Arkadaşlar İsmail babasının çalıştığı yeri göstermek istiyormuş. Al.
İsmail.
Oo. Çok kötü aldım ya. Allah kahretmesin. Nasıl göster?
Çevir.
Pardon teyze. Şurası. Herkesi bekleriz. 5 lira.